Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk elektronik ve beyaz eşya mağazası Teknik for You'dayız. Teknik for You her hafta özel ürünlerde özel kampanyalar yapıyor sizler için. Bu hafta Miele ürünlerinde özel kampanyalarımız var sevgili izleyicilerimiz. üç tane Miele ürünlerini sizlere tanıtacağız. Teknik for You'da turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, biraz önce anonsta da söyledik. Bu hafta Teknik for You'da Miele haftası, Miele ürünlerini tanıtacağız. İlk ürünümüz bin iki yüz watt Ecoline bir elektrik süpürgesi. bin iki yüz watt diyorum sevgili izleyicilerimiz. Yeni çıkan yasadan dolayı biliyorsunuz artık bin iki yüz watt elektrik süpürgeleri üretilmiyor. Yeni çıkan elektrik süpürgeleri artık altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüz wattlık üretilecek. Yine bin iki yüz watt dedik sevgili izleyicilerimiz. Hem torbalı, ayrıyeten özel filtresi de var içerisinde. Dijital göstergesi, işte görüyorsunuz, artı eksi düğmelerinden hızını ayarlayabiliyorsunuz. İçerisinde özel aparatları, geretleri kendi içerisinde sevgili izleyicilerimiz. Daha önce alışık olmadığımız bir durum. Evde küçük parçaları kenarları sağa sola koyarız, genellikle kaybolur. E, Miele bu sorunu ortadan kaldırmış. bin iki yüz watt dedik sevgili izleyicilerimiz. Bir elektrik süpürgesinde olması gereken bütün özellikleri var. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz euro. Sadece bu haftaya özel. Acele edin. Sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz yine Miele çamaşır makinesi. yedi kilo yıkamalı, bin dört yüz devir A plus plus. Sevgili izleyicilerimiz, dedik ya bu hafta Miele haftası diye. Bu özelliklerinin yanı sıra elde yıkama programı var sevgili izleyicilerimiz, özel. Yine miktar belirleme sistemiyle enerji ve su tasarrufu yapıyorsunuz. Yine sevgili izleyicilerimiz, e, fiyatı yedi yüz doksan dokuz euro ama yedi yüz doksan dokuz euronun yanında iki yıl Miele'den deterjan taahhütünde bulunursanız, böyle bir anlaşma yaparsanız iki yüz euro aşağıya, yani yedi yüz doksan dokuzdan beş yüz doksan dokuza düşüyor makinamız. Bu fırsatı kaçırmayın. Ayrıntılı bilgiyi Teknik for You'dan alabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz yedi kilo kurutma kapasiteli A plus bir kurutma makinesi, yine Miele marka. Ekranda kalan süreyi görebiliyorsunuz, o özelliği de var. Patentli petek dokulu kazanı var sevgili izleyicilerimiz. Yine akıllı kazan hareketi sayesinde minimum kırışıklık. Normalde kurutma makinalarında bu sorunu sık sık yaşarız. İşte akıllı kazanı sayesinde bu sorunu minimuma düşürmüş sevgili izleyicilerimiz Miele. Fiyatı ise sadece ve sadece sekiz yüz doksan dokuz euro, hem de yedi kilo kurutma kapasiteli. Bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Teknik for You'da Miele haftasıydı. Elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi ve kurutma makinesini tanıttık sizlere. Bu fiyatlar sadece bu haftaya geçerli. Acele edin. Daha sevgili izleyicilerimiz, yüzlerce ürünlerde özel kampanyalar, özel indirimler, özel fırsatlar var. Teknik for You'ya mutlaka uğrayın, bu kampanyalardan faydalanın. Özellikle elektronik eşya veya beyaz eşya alacaksanız Teknik for You'ya uğramadan karar vermeyin. Teknik for You iki ayrı şubesiyle sizlere hizmet veriyor. Merkezimiz onuncu Viyana, Leibnizgasse yirmi numarada. Viyana'nın ünlü dondurmacısı Tiki'nin hemen arka sokağında sevgili izleyicilerimiz. İkinci şubemiz ise on ikinci Viyana Polgasse on numarada. Meidlinghauptstrasse'ye sadece on saniye uzaklıkta. Uygun fiyat, müşteri memnuniyeti ve kaliteli hizmet hepsi bir arada. Teknik for You'ya gelin, ayrıcalığı siz de yaşayın. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Bir evin mutfağı o evin kalbidir. Bir evin mutfağı en samimi anlara sahnedir ve bir evin mutfağı o evin merkezidir. İşte biz bu yüzden yalnızca tasarım harikası mutfaklar üretmekle kalmıyoruz, hayatın tam ortasında yer alacak yaşam alanları yaratıyoruz. Yenilikçi tasarımları, kaliteli ürünleri ve fonksiyonel detaylarıyla Linea Dekor mutfakları artık Avusturya'da sadece Teknik for You'da. Bırakın tecrübeli mimarımızla hayallerinizi gerçeğe dönüştürelim. Linea Dekor ve Teknik for You'dan muhteşem kampanya. Linea Dekor'dan mutfak alan herkese elektronik eşyalarda liste fiyatı üzerinden yüzde elli indirim. Bu fırsatlardan faydalanmak için sizi mağazamıza bekliyoruz.